Güven Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Şimdi komite çalışmalarımız hakkında bilgi verecek yaklaşık 25 yıllık yol arkadaşım, komitemizin en aykırı sesi, biraz da gıcığı, Numan Sağ kardeşime kürsüyü bırakıyorum. Komitemizin faaliyetlerini geldiğimizden bugüne kısa bir özetini geçecek. Hepinize afiyet olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ticaret Odamızın çok değerli yönetim kurulu üyesi sevgili Burhan Bey, çok değerli İstanbul İMM Odası Başkanı, çok değerli TÜRMOB Genel Başkan Yardımcım, çok değerli dostlarım, kurumlarımızın çok değerli paydaşları, Sayın Rektör Hocam, Sayın Veys Hocam, hepiniz hoş geldiniz. Günaydın diyorum ben de. İstanbul'un böyle az yağmurlu bir Ekim ayından herkese selamlar, saygılar diyorum. Tabii biraz da komitenin eskilerindenim. Belki bu üçüncü dönemim. Ama buradan önce bir şey söyleyeyim. Sevgili Güven Başkan güzel bir şey söyledi. Sevgili Vehbi Başkanım da bu komiteden geldiği için, öyle zannediyorum önümüzdeki süreçlerde bu komitelerde görev yapan arkadaşlarım başkanlıklara, yönetim kurullarına geleceğini de şimdiden söylemek istiyorum. Sevgili Hacı'nın da söylediği gibi evet benim aykırılığım da bu. Geçenlerde yine bu sabah kahvaltısı için davet etmeye çalıştım. Arkadaşlarım şunu söylediler. Ya dediler şimdi orada bir kulis var galiba dediler. Dedim ya ne kulisi, nereden <laughs> çıkartıyorsunuz? Dediler ki seçimler yakın. Bir de realite var. Yani bu işin gerçeği de bu. Önümüzdeki 2022 yılında Nisan-Mayıs ayında seçimlerimiz var. İstanbul Ticaret Odası'nda komite seçimleri var. Yeminli Mali Müşavirler Odamızın seçimleri var. İstanbul SMM Odamızın seçimleri var. Arkasından da TÜRMOB'un seçimleri var. Elbette biz bir arada olmak ve bir araya gelmek zorundayız. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Dolayısıyla bizden evvel görev yapan burada Sayın Mehmet Türker var, Refik Arkan Üstad var, Vehbi Bey var, Nuri Kesan var. Hepsi gerçekten de Mali Müşavirlik Komitesi'ne, İstanbul Ticaret Odası'nda ciddi görevler yapan güzel insanlar, güzel dostlarım, güzel üstadlarımız var. Ben kendilerine geçmiş emeklerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Tabii bu tür kahvaltılarda uzun konuşmak da doğru değil. Gerçi biraz beni Hacı Bey provoke etmeye çalıştı ama ben çok kısaca bir şeyler söylemek istiyorum. 2018-2021 bu dönem için şunu söyleyebiliriz. Zaten 18 ayımız pandemide geçti. Dolayısıyla çok zor şartlarda çalıştık. Bu süre içerisinde inanın 40 Zoom toplantısı yaptık.
5 tane webinar yaptık komite olarak. 2 tane seminer yaptık. Yani 6736'dan tutun da 7343, 7300, en son 7326'ya kadar biz İstanbul Ticaret Odası'nda 630 bin üyeyi bilgilendirmeye çalıştık. Dolayısıyla biz komite olarak buradaki sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bugüne kadar gerçekten de 21 kurumla diyalog halinde paydaşlarımızla bir araya geldik. Bunlar içerisinde GİMDER, Vergi Müfettişleri, TÜRMOB, İstanbul YMM Odası, İstanbul SMM Odası, Hesap Uzmanları Derneği, Gelirler Kontrolörleri, Sosyal Güvenlik Uzmanları, Denetmenleri, Müfettişleri, Sosyal Güvenlik İl Müdürü, İl Müdür Yardımcıları, Müdürleri, ne kadar paydaşımız varsa herkesle bir araya gelmeye çalıştık. Ortak sorunlarımızı konuştuk. Birçok sorunumuza çözüm bulduk. Ve en önemlisi bizim komite olarak yaptığımız çok önemli şey, Türk Ticaret Kanunu'nda değişmesini istediğimiz maddelerin çoğunu değiştirdik. Ama hala daha çalışacaklarımız var. Hala da üzerinde çalıştığımız, yorumladığımız, meclise sunulması gereken, TOBB üzerinden sunulması gereken konular var. Ki bunların başında biliyorsunuz, öyle zannediyorum şu anda faaliyeti durmuş, takyat aşamasında İstanbul'da bile en az 100-150 bin limited ve anonim şirket var. Bunların terklerinin yapılması lazım. Bir sürü vergi dairesi terkleri var. Ya dediğim gibi biz orada hem mali müşavir arkadaşlarımızın, hem yeminli mali müşavir arkadaşlarımızın, hem de diğer paydaşlarımızın sözü ve sözcüsü olarak görev yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bizi izlemeye devam edin diyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada sevgili komitemizin çiçeği, sevgili Yeşim Ertuğrul Üstadıma sözü veriyorum. Kendilerinin de sizlere sunuşu olacak. Teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun.